Merhabalar, ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Trabzon'dan sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız, e, bu ara biz biraz karşımız bu ara siziz. E, Niye diyecek olursanız, e, babam rahatsızdı. E, ama Allah'a şükür olsun şu andaki e, daha da iyi olacak inşallah. Allah büyüktür, ne eylerse güzel eğilir. Ee, onun haricinde dediğim gibi, birkaç gündür bizim işler bayağı bir karmaşık. Ee, i̇nek tur derken, uyana bu yana işler bayağı bir e, birbirine girdi. Bugün de sabah e, çubuk gibi yağmur yağdı. Dışarıda iş olacak gibi değildi. Ee, da çıkmazdı. O yüzden e, bugün dedik kümesi temizleyelim. Şimdi böyle e, yavaş yavaş başladık, bir kısmını temizledik. E, Talaşını sevdi. şimdi diğer tarafları şey yapacağız. E, bu arada tabii ki sizlere şimdi biliyorsunuz bahar ayındayız, yaza giriyoruz, girdik sayılır. E, tavuklarda en çok görülen birçok tavukçının yaşamış olduğu sıkıntılardan birisi pit sıkıntısıdır, pit ve pile sıkıntısıdır. Bugün hem kümesimizi temizliyoruz hem de pitlere ve pirelere karşı doğal önlem alacağız. Bunlar tabii ki bir önlemdir. Kümesinizde aşırı derecede pit ve pire varsa bu alacak olduğunuz önlemler sizi kurtarmayacaktır. Onu en baştan söyleyeyim size yani. Onun için kimyasal ilaçlar, pit ilaçları, pire ilaçları kullanmak zorundasınız. Ee, ilerleyen zamanlarda kimyasal ilaç e, kimyasal pit ve pire ilaçıyla da e, kümes ilaçlamayı da ona da bir video çekeceğiz tabii ki ama e, şu anlık kılım kümesimde öyle e, bir pit pire yok bu yıl Allah'ıma şükür olsun inşallah da olmaz pitler ve pireler yaz aylarında sıcakta e, çok aşırı ürerler e, tavuğunuza girdiği zaman ve ona önlem almadığınız zaman e, böyle bir günlü iki günde yani binlerce üreyebilirler. tavuğunuzun kan, kanını derisinden direkt böyle sine sine sine, sine emerler ve tavuğunuz, tavuklarınızda ölümlere yol açarlar. böyle lanet bir hayvandır yani ve pireler. Şimdi biz tavuklarımıza bit girmeden dediğim gibi Doğal yönlü önlem alacağım ben. Nedir? İşte pitler girip e, hayvanlarımıza zarar vermesin, öldürmesin. E, ondan sonra hayvanlardan bize bulaşabilir. Bulaşma riski çok yüksek. E, bizlere bulaşmasın diye doğal önlem alacağız. Şimdi pitler neden oluşur onu anlatayım size kısaca. E, özellikle kümesleriniz çok pisse artı kümesleriniz ahşaptansa tahtadansa bu kümeslerde pitler çok çabuk ürer ilaçlamıyorsanız işte külle veya kireçle beraber kümeslerinizi 10 günle bir 20 günle bir ayda bir veya 2 ayda bir kireçlemiyorsanız pitler çok çabuk olur ve kümesinizde durmadan sürekli ürer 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 dururlar e, i̇kinci bir husussa atıyorum gittiniz dışarıdan birinden tavuk aldınız. Onda bit vardı. E, hemen bir gecede sizin tavuklarınıza yayılır. Şimdi öncelikle şu e, buradaki talaşı da şimdi sileyim buraya. Ben atlık olarak ince talaş, ben, ben onu kullanıyorum. Çünkü ya altı betondur buraya sansarın falan e, girme ihtimali yok. Ama ben beton kirlenmesin, temizliği kolay olsun, e, tavukların ayakları hemen çıkmasın, düşünmesin diye ben ince hıza talaşı kullanıyorum. Sizler e, bunların özel atlıkları var, büyük çift, tavuk çiftliklerinde e, zaten o altlıkları kullanıyorlar. E, tavukların altında bir iki ay durduktan sonra onu çıkarıp işte fındıklara veya tarlalara, bağ bahçeye küplü olarak da kullanıyorlar. Ben ince ızlar talaşı kullanıyorum. Siz gazel derip biz yani ağaç yaprağını kurumuş halinde kullanabilirsiniz. Ne bileyim işte büyükbaş hayvanı olanlar e, meleklerine koyduktan sonra onun altından çıkan e, tozları kullanabilirler. Yani değişik değişik veya sadece toprak olabilir. O size kalmış yani ne kullanacağınız size kalmış bir durum. Şimdi önce şu talaşı buraya komple bir yayacağım. alt zeminin kalınlığı arkadaşlar yani size kalmış bir şey. Benim için ne kadar kalın sererseniz o kadar iyi olur ama tabii ki sizin tercihiniz ne olur orasını bilemem. Elinizde imkan varsa fazla fazla serin. Yani her açıdan en iyisi odur. Şimdi bakın bu talaş buraya normalde az. Ama e, bu son talaşını şimdi ondan dolayı insan e, ispençlerimin yerini temizleyemedim. E, aşağıda kanal akay. Oradan e, karadaş duvarının içeri su çeki. Burası batmış durumda. E, şimdi burası kaldı. Burayı da temizleyeceğim ama şimdi önce eve gideceğim. Babama işte aratacağım e, talaş aldığımız yeri atölyeyi. Talaş varsa işte talaş doldurmaya gideceğim. Ondan sonra burayı da temizleyip buraya da e, ilave edeceğim. Umarım ki şansımıza inşallah talaş vardır yani. Normalde bu talaş benim için buraya az. Yani daha fazla olması benim için çok daha iyidir. Şu an böyle el edilir ama bir sereyelim buraya. Ee, tabii ki üstüne bir çuval da ilave edeceğim bunu. Diğer taraftan e, buraya tavuk da ilave edeceğim. Yerli cinslerimi tamamen buraya taşıyacağım şimdi. O yüzden e, folluklarımla göstereyim size arkadaşlar. Benim folluklarım bu şekilde ben folluk olarak çayır kullanıyorum normal kuru ot bunu gazel kullanan var yiri pulanya talaşı kullanan var ondan sonra bu çam ağacının bir değişiği var böyle dikenli askeriye de çok oluyor onlardan onlardan kullan kullananı da gördüm ince talaş kullanan da var tercih sizin ne kullanacağını size kalmış Tabii ki çayır foluklarda e, pitler çabuk ürer. Aynı tahtada ürediği gibi veya tuğla, e, tuğladan kümeslerde o aralarına kirip ürediği gibi. E, çayırda da pitler çok tutunur, çabuk ürerler. Ben onun için toz bit tozları var yani e, pit ilacı toz halinde. Onlardan kullanıyorum özellikle yaz aylarında kışın kullanmıyorum. E, bu aralara da böyle gene e, çayırı koydum ki ister burada yumurtlarlar ister başka yerde yumurt, oralarda yumurtlarlar e, nedir ahşaplar bu tahtalar siniyadan yani tavuk dışkısından e, hemen çok çabuk çürümesin diye böyle talas serdim e, bizim tavuklar buralarda da böyle tünüyorlar e, işte pisledikleri zaman direkt kolayca temizlensin ve buralarda yatırsalar eğer ee, sıcak olsun diye bu şekilde 3 ee, bu tarafta 3 o tarafta 6 ee, tane toplamda 6 tane şeyim var kolluğum var burada burada şu an 7-8 tane tavuğum var ama tabii ki ilave edeceğim buraya İster burada yumurtlarlar istedikleri yerde yumurtlarlar şimdi bitlere karşı alacağımız e, doğal önlemlerden bir tanesi arkadaşlar gül ama kül kesinlikle saf odun gülü olacak. Bakın sakın sakın ha, Kömür külü falan dökmayın yani. Saf odun külü olacak. Benim şu şekilde burada şimdi bunu ne olduğu gibi buraya külü. Bunu e, külü fazla ekleyeceğim buraya. Niye ekleyeceğim? Şimdi e, bu külde tavuklar gelecek komple şey yapacaklar. Buna e, yatıyla eşini iler, kanatlarının altlarını falan güzel e, eşini ileri burada. Pitlerini ve mikroplarını burada döküler yani. Bu e, gül mikroplarını öldürürler. E, şunu da diyeyim size. Siz böyle gül dökerken maske takın. Ben takmadım. Ama sizler takın yani. İkinci bir husussa doğal yöntemle e, bitlere önlem alma arkadaşlar kireç. Bire biridir yani. 10 e, günde bir, 20 günde bir, ayda bir vuramıyorsanız iki ayda bir ama mutlaka kireç ve kül e, kümeslerinize kümeslerinizi vurun yani. Hem bitlerden arındırır hem tavuklarınızı mikroptan arındırır. Artı kireçte bulunan bazı mineraller işte kalsiyumlar falan yumurta kabuğunu e, daha rahat yapmasında etkilidir. Mutlaka vurun ya. <laughs> E şimdi şunu da söyleyeyim ki bir yanlış e, yanlış yanmış kireç vardı bir de yanmamış kireç vardı. Bu yanmamış kireç galiba yani normal inşaatlarda kullanılan kireç yani bu şu an vuracak oldu. Yanmamış kireç nasıl gün bilmiyorum onu e, şey yapaylar bir de vurduktan sonra ıslatıyla e, o suyla beraber yanayı bayağı bir ısı çıkıyor ondan. Ee, tavukların olmaması lazım onu hiç kullanmadım Şimdi bu kireci şöyle özellikle yerlere köşelere komple vuracağım. hiç tozu vurmasın sana de dersin. Dışarıda dur. <laughs> Şimdi fonduklara e, kireç vuran da var. Ama ben vurmuyorum çünkü ee, tavuk ondan sonra ona girmeyin. Yumurtlamayın. Oradaki duyanla bu yanda bu unutma. Şu şekilde buraları vurdu, Buraları tamam. kireç tozu vurmazsan azal uyana git. ama orada vurmazsan. Moroz vurmazsan korkma, orada dışarıda otlar. dediğim gibi siz mutlaka şey kullanın ha. Maske kullanın. Ben almayı Şimdi benim tavuklarım ha <laughs> bu üstte tünedikleri için ben tavana da vuracağım. Evet arkadaşlar kireci mireci vurduk. Komple buraları ayarladık şimdi. Ee, eve geçtim. işte üstümü değiştim falan. Ee, atölyede aradık. Talaş yokmuş şu an. Ee, birkaç gün beklememiz gerekiyor. Ee, o ara böyle yerli tavuklardan buraya bir posta geldim. Şimdi bir posta gelecek. Şimdi bakayım. Ee, bunlar yerli e, tavuklarımız arkadaşlar. Ee, benim zamanında ilk kuşu makinemi ilk aldığım zamanda e, makinede çıkarmış olduğum ilk, ilk yerden, çoğu onlardan yani kimini e, dışarıdan temin ettim. Ha şimdi tanışıyorlar işte. Şimdi bunlar burada duracak. Ee, Allah nasip ederse şu an e, şey yapıyoruz yapıyorum daha doğrusu. Ee, tavukları azlıyorum. Ee, birkaç 5-6 tane bir arkadaşa sattım buradan. Ee, hayırlı olsun. Düğü kadar hayırlarını görsün. Tüyleri kadar yumurtalarını e, alsın yesin inşallah. Helal hoş olsun. Ee, bir kişi daha istiyor. Ona da 2-3 tane vereceğim. Ee, başka isteyen olursa yine onları da vereceğim ama bu e, tavuklar duracak. Niye duracak? Eee yani benim şu anki şu ana kadar bakmış olduğum tavuklarda tetribe dayanarak yani bizim iklim şartlarını ve arazi şartlarını en uyumlu olan tavuklar bunlar. Hem daha az yem tüketiyor hem soğuktan falan fazla etkilenip hemen hastalanmıyor yumurtasını kesmiyor vesaire vesaire bunları ilerleyen zamanlarda daha detaylı videolar haline getirip sizlerle paylaşacağım zaten. Ama e, şu anlık hem biliyorsunuz yem fiyatları çok pahalı. E, şu anda biraz sıkışıyız bir ondan dolayı elimlerini elimden çıkarıyorum azlamaya gidiyorum. Kendimi toparladıktan sonra. Kendimi toparladıktan sonra eee Kümesimi tamamen bu tavuklardan çoğaltmayı düşünüyorum, hedefliyorum, planlıyorum. Allah'ın izniyle inşallah o günleri de göreceğim. Hatta hep beraber göreceğiz. Sizlerle de paylaşacağım. Dediğim gibi daha birçok video gelecek. Yine videoyu baştan alırsam kısaca. Kümeslerinize haftada bir, on günde bir, ayda bir, vuramıyorsanız iki ayda bir... Odun külü ve kireç mutlaka vurun arkadaşlar. İlla olmasını dolmasını beklemeyin. E, veya pi olmasını beklemeyin. Mutlaka yazın, kışın külünüzü, odun külünüzü ve kirecinizi kümeslerinize vurun. E, hayvanlar mikroplardan arınır. E, mikropları kırılır. E, sağlıkları daha iyi olur. Pit pire bulaşmaz. Ondan sonra ama e, kireci misal yiyorlar. Kimi hayır tavuk da yemiyor ama birçoğu ben gözlemlediğim kadarıyla yiyorlar ee, o kireçten aldıkları kalsiyumla falan e, yumurta kabuklarını daha rahat ve daha sert daha sağlam bir şekilde yapabiliyorlar ee, o yüzden mutlaka vurun ama e, vururken maskenizi mutlaka takın ben unuttuğum için takmadım Yoksa takacaktım yani ee, unuttum diye takmadım ee, sağlığınız için sizler mutlaka takın yani şimdi e, bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyorum umarım ki beğenerek izlediğiniz videolardan bir tanesi olur umarım ki e, sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir e, tabii ki. Ee, bu tavuklar hakkında veya büyük baş hakkında veya tarım hakkında e, kiminiz yorumlarda belirtiyorsunuz soru işaretlerinizi ee, daha çok video gelebilmesi için daha çok bildiğimiz şeyleri sizlere aktarabilmemiz için sizlerden ricam e, yorumlarda ne tarza video çekmemiz istiyorsanız veya işte ne bileyim kafanıza ne takılıyorsa, neyi merak ediyorsanız, kafanızdaki soru işaretlerini bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımı önermeyi, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, huzurla kalın diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.